Peynir ya. Hakikaten çok güzel. <laughs> Ne oldu Badem, ne oldu? Evet, ne oldu? Ben artık bu evden çok sıkıldım. Taşınmak istiyorum. Siz de istiyor musunuz? Çabuk söyleyin. Badem bir sakin ol. Evet Badem bir sakin ol. Ay, Börden iyi misin? İyiyim iyiyim. Evet ben de taşınmak istiyorum. Peynir sen? Evet ben de taşınmak istiyorum. Bıktım bu evden ya. Evet o zaman hadi gidelim anne babamızın yanına. Beni bekle. Ben de gideyim. Ay. Gazım bitti. Yenileyim şuradan. Uçuyor. Geliyorum. Beni bekleyin. Canım. Anne. Efendim kızım. <laughs> Geronimo. Ay. Ne yaptın ya peynir? Peynir oğlum biraz dikkatli ol. Evet oğlum biraz dikkatli ol. Evet ne diyecektiniz söyleyin bakalım. Biz artık yeni eve taşınmak istiyoruz. Ne dersin? Vallahi olur, ben bir tane ev tuttum. Ne? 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 Evet hadi gelin göstereyim evi. Hadi gelin çocuklar. No. Geronimo! Hadi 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 gelin gelin hadi. Ay geldik, limon geldik. Ay bu ev çok güzel çocuklar gelin. Geldik geldik. Geldik. Geronimo! Limon bu ev çok güzel. Ne zaman aldığımı? Ne zaman aldığımı boş verin. Hadi girelim. İlk ben gireyim. Hah, gitti. Ben de gideyim. Hah, annem de gitti. Ben de gideyim. Ya böyle ben de gittim. Ben de gideyim. Ay, ay. Allah Allah, ben bu arabayla nasıl sığacağım ya? Ana! Çok güzel burası. Evet limon ya çok güzel. Evet baba çok güzel. <laughs> Peynircim sen beğendin mi? Ben de beğendim de şurada kaydırak var. <gasps> Çok güzel. Hadi eve girelim, ben buradan bir çıkayım. Oh çıktım. Ay ben gidiyorum ilk. Ben gidiyorum. Ya. Ya. Ha ikinci ben. <laughs> Oğlum gel kucaklayayım seni. Kıyamadım. Hadi. Ters çıktık. Çok güzel burası. <laughs> Beğendiniz mi? Ben çok beğendim. Ben de. Ben de. Peynir. Ben de çok beğendim tabii canım. Tabii burada annem ne güzel kahvaltı yaptı. Hadi hadi akşam oldu neredeyse, yatmamız lazım. Ben gidiyorum. Çocuklar hadi gelin, ben de gidiyorum. Gel seni kucaklayayım. Kıskanın badem badem kıskanın. Niye kıskanalım be? Of ya. Niye ben niye en sona gidiyorum? Oo çocuklar hadi hadi. Bu yatak benimdir. Ha ha ha, bu yatak benim. Allah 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 Allah. Bana yer yok. Senin yerin şurası oğlum. Ne? Bura mı? Tam gari. Hı, rahatmış. Sabah olur. Gideyim de çocuklara kahvaltı hazırlayayım. Öncelikle çocukları uyandırayım. Birdland, Birdland. Günaydın anne. Günaydın kızım. Badem hadi kalk. Günaydın anne. Hadi peyniri uyandıracaksın. Limon, limon. Aa, sabah olmuş. Evet hadi. Hadi gel beraber kahvaltı hazırlayacağız. Benim düşündüğümü mü düşünüyorsun? Evet. Peynir! Peynir! Allah ne oluyor? Savaş mı çıktı? Ah, ay. Kızlar beni uyandırmaktan bıkmadınız mı ya? Bıkmadık tabii. Bıkar mıyız? Uçuyorum bak. Aa! Kahvaltıya ben gideceğim. Ya! Hayır ben gideceğim. Aa! <laughs> Çocuklarım aşağı gel buraya. Ya of badem beni geçtin ya. Geçerim tabii seni. Çocuklar şimdi neyse siz gidin. Hadi bahçeye çıkın bakayım. Hadi görüşürüz. Limon da gitti neyse. Hadi peynir. Tamam. Hadi badem. Hadi böğürtlencim. Merdivenden ineyim. Şuraya mı otursam? Şuraya oturayım.
Oturamadım. İyi, annemin yeri bura. Buraya oturmam. Arabam kalmış burada. Ben arabamı oturacağım. Hayatım kahvaltı hazır mı? Hazır değil de öncelikle ben size bir şey diyeceğim. Dur bakalım. Şöyle bir geçeyim. Çocuklar kahvaltıda ne istiyorsunuz? Limon sen ne istiyorsun? Ben bir şey alayım ya. Çay alayım, çay. Tamam çay. Süt anne. Süt. Hanginiz çikolatalı hangisi çilekli? Badem çilekli. Evet ben çilekli. Böğürtlen kakaolu. Peynir. Bana hiç sorma anne. Ben peynir ismim peynir. Ben peyniri severim. Ben peynir yiyeceğim ay kahvaltı gibi. Tamam oğlum. Ne yapacaktım? Hemen ocağa bir çay koyayım. Ay düştüm. Çay koyayım. Ay çay yanlış koydum. Çay koyayım. Kızların sütü zaten hazır şurada. Kızların sütünü zaten biliyordum, süt içeceklerini. Burada bakalım ne varmış. Dolabımızı açıyoruz. Hem burada güzel bir büyük bir peynir var. Tamam, peynir için bunu alayım. Dolabımızın kapağını da kapatayım. Tamam. Peynirim hazır. Şuraya koyayım. Bu da benim kahvem. Ben de kahve içeceğim. Ay tavuğumuzu da şuraya koyayım. Hemen şu dolabımızı alayım. Şöyle açayım. Ne istemişler başka? Peynir. Eksik yok herhalde. Evet yok aslında ama bir tane de kurabiye alayım şuradan. Hop. Ben de yanıma bir tane çikolata alayım şuradan. Şöyle bir tane de çikolata alayım. Kapatayım şöyle. Tamam. Ay. Tepsiyi alayım. Bunların üstü tepsi de oluyormuş. Öyle duydum. Şöyle koyayım. <laughs> Kahve hazır zaten. Çocukların sütü de hazır. Ay. Tamam. Peyniri. Çay da olmuştur. Hemen götüreyim. Şöyle. Evet baba. Çocuklar geldi kahvaltılarınız. Oley. Hadi kızlar annenize yardım edin. Baba sen yardım et. Tamam kızlar.
Hop şöyle. Hop ben alayım. Hop. Getirdim çocuklar. Ha, yerime oturayım. Kahve, yani Karamel sen kahve içiyorsun değil mi? Tabii ki de. Tamam o zaman. Hemen senin kahveni vereyim. Çocuklar siz süt, çilekli süt. Bu da kakaolu süt. Peynir senin önüne vereyim şöyle. Oley. Hop, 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 hop. Peynir yavaş oğlum. Hop. Hop. Tamam, ben de aldım. O zaman kahvaltımızı yapalım. <gasps> Ne oldu? Ay ben çayın yanına ikram almıştım. Ay getiremiyorum Limon, yardım et. Aldım. Şöyle. Ay. Çayın yanına. Kahvenin yanında. Ay yardım edeyim. Hop. Hop. Om, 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 om. Bitti bile. Oğlum ne kadar hızlı yedin. Ben hızlı yerim bo. Hihi. Hihihi. Kahvaltıdan sonra. Ay, biz borçları alalım şöyle. Hop. Ne bakıyorsun oğlum? Bakıyorum ya. Şöyle ikramlar da bitmiş. Çocuklar siz çöpleri atın. Tamam anne. Hatta çocuklar çöpleri atmayı ben götürüyorum. Oğlum gel PlayStation oynayalım. PlayStation mı var bu evde ya? Baba geldim. Hadi gidelim oğlum. Çocuklar ben şu masayı kaldırmayı unutmuşum. Tamam baba. Şunları bir dakika hemen alayım. Ay. Tamam çocuklar, topladığımıza göre görüşürüz. Baba biz kaydırağa binebilir miyiz? Evet baba, binebilir miyiz? Tabii ki de binebilirsiniz kızlar. İstediğiniz yapın. Ay bu arada benim ayağım ağrıdı, o yüzden düştüm. Yes be! Yes be! Gel kaydırağa itelim şöyle. Ay. Ay. Kaydım, artık kayabilirim. İki. Peyniri de çağıralım mı madem? Olur. Peynir, peynir. Geldim geldim. Zaten PlayStation'da çalışmıyormuş. Peynir kaydırağa bin çabuk. Oo kaydırak, hemen bineyim.
Allah! Biz de binelim.